Merhaba. Bugün Bitcoin ve altcoin'ler konusuna odaklanıyoruz. Hangi konularda ayrışıyorlar, ne gibi avantajları veya dezavantajları var? Kısaca özetleyelim. Piyasadaki en popüler kripto paralardan biri Bitcoin olsa da her gün yeni altcoin projeleri de ortaya çıkıyor. Bitcoin uzun zamandır piyasa değeri en yüksek kripto olarak liderliğini korurken altcoin'ler yenilikçi projeler veya farklı kullanım alanları sunarak rekabete dahil oluyor. Peki ne gibi farklılıklar var? Bitcoin son yıllarda kurumsal yatırımcıların da ilgisini çekmesiyle daha güvenli bir liman olarak görülmeye başladı. Altcoin'ler ise genellikle daha yüksek fiyat dalgalanmaları yaşıyor. Dolayısıyla kar potansiyeli daha yüksek olurken aynı oranda risk de barındırıyor. Peki her iki seçenekte hangi stratejiler kullanılıyor? Bitcoin'de uzun vadeli tutma denilen HODL stratejisi sıklıkla tercih ediliyor. Altcoin'lerde ise projenin temeline, ekibine ve pazar talebine göre daha kısa süreli veya orta vadeli al-sat stratejileri izlenebiliyor. Yüksek getiri potansiyeli çoğu zaman daha yüksek riskle geliyor. Potansiyellerini değerlendirecek olursak Bitcoin sınırlı arzı ve bilinirliği ile kripto dünyasında bir çeşit dijital altın konumuna oturdu diyebiliriz. Altcoin'ler ise blok zinciri teknolojisinin gelişmesiyle farklı çözümler veya uygulamalar sunmaya devam ediyor. Her iki taraf da büyüme potansiyeline sahip. Ancak bunu projelerin başarısı ve piyasanın yönü belirliyor. Özetle Bitcoin daha istikrarlı bir seçenek gibi görünürken altcoin'ler daha yüksek getiri fırsatı sunabilir. Hangisini seçerseniz seçin, araştırma yapmayı ve riskleri göz önünde bulundurmayı unutmamak gerekiyor. Daha fazlası için O K X T R kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
O K X T R.